Masum gelmiş arkamdan nasibini alıyor. Arkam dönük de ona doğru. Bilgisayarda çalışıyorum. Kıtır kıtır ses geliyor. Ben boncuk yiyor zannettim. Oysa ki Masum yiyormuş. Afiyet olsun. Mamasını yedi. Şimdi suyunu içiyor. Herkes kısmetini yer. Rızkı veren Allah. Değil mi Masum? Boncuk. Masum ne yapıyor? Masum ne yapıyor Masum? İşte boncuğa da boncuk deyince hemen geliyor bak. <laughs> Boncuk. Masum ne yapıyor? Masum nerede boncuk? Masum ne yapıyor Masum? Hı? Su içiyor. Bak yedi içti gidiyor. Masum. Masum. Afiyet olsun. Masum. Gitti. <laughs> Masum ne yaptı? Boncuk. Masum ne yaptı? Karnı doyurdu gitti. Öbürü de yukarıda. Havadar yerde yatıyor.